Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, bayram tatillerinde kilometrelerce kuyrukta saatlerce süren feribot kuyruğu çilesinin Osmangazi ve 1915 Çanakkale Köprüsü'yle sona erdiğini belirtti. 4 Temmuz'da 43.301 aracın kullandığı Osmangazi Köprüsü'nden 8 Temmuz'da toplam 80.624 araç geçişiyle rekor kırıldığına işaret eden Bakan Karaismailoğlu, 1915 Çanakkale Köprüsü'nden de 8 Temmuz'da 14.275 aracın köprüyü kullandığını ifade etti. Bakan Karaismailoğlu yaptığı yazılı açıklamada İstanbul-İzmir Otoyolu'nun 384 kilometre otoyol, 42 kilometre bağlantı yolu olmak üzere toplam 426 kilometrelik güzergahı kapsadığını aktardı. Otoyolla güzergahın 100 kilometre kısaldığı, 8,5 saat olan İstanbul-İzmir ulaşımının 3,5 saate indiğine işaret eden Karaismailoğlu, otoyol yapılmamış olsaydı yoğun günlerde seyahat süresinin 13 saate kadar çıkacağına vurgu yaptı. Zamandan ciddi anlamda tasarruf elde edildiğine dikkat çeken Karaismailoğlu, özellikle tatil dönemlerinde saatler süren feribot sırası Osmangazi Köprüsü'yle sona erdi. Osmangazi Köprüsü yapılmamış olsaydı artan araç sayısı ve artan trafik nedeniyle feribotlar hizmet veremeyecek seviyeye gelecekti. Vatandaşlarımız kilometrelerce ve saatlerce beklemeye mahkum kalacaktı ifadelerini kullandı. Açıklamasında 1915 Çanakkale Köprüsü'ne de değinen Karaismailoğlu, 1915 Çanakkale Köprüsü 101 kilometre uzunluğundaki Malkara-Çanakkale Otoyolu kapsamında Gelibolu-Lapseki arasında Çanakkale Boğazı geçişini sağlıyor. 1915 Çanakkale Köprüsü Marmara Otoyol Ringi'nin tamamlanmasını sağlayacak Kınalı Tekirdağ Çanakkale Savaştepe Otoyolu'nun en önemli geçiş noktasını oluşturuyor değerlendirmesinde bulundu.